Kadir Bey'in sorusunu görebiliriz.
Merhabalar, benim ismim Kadir. Bir çocuğunuz olsun ister miydiniz? İsterseniz kız, erkek hangisini isterdiniz?
Kız erkek hangisini isterdik? Buradaki çocukların hepsi benim çocuğum zaten. Kız olan da var, erkek olanlar da var. Yani müminler birbirinin velisidir, kardeşidir zaten. Dolayısıyla yani annenin e, yahut babanın yaratıcı vasfı yoktur. Herkese her şeyi yaratan Allah'tır. Buradaki insanları yaratan Allah, onları bize kardeş eden de Allah'tır.
Evet.
Dolayısıyla benim hepsi kardeşim, çocuğum mesabesindedir. Çünkü müminler birbirinin velisidir. Velisi ne demek? Koruyucusu, kollayıcısı. Sonsuza kadar arkadaşı. Cennette beraber olacağıma göre, dünyada beraber olacağıma göre, dünyada velileri olduğuma göre, onlar da benim velim olduğuna göre, e, her şeyi yaratan Allah olduğuna göre ne olmuş oluyor? Hepsi benim çocuğum, kardeşim, velim olmuş oluyor. Ben de onların velisi olmuş oluyorum. Ben de onların çocuğu olmuş olurum. Yani müminler birbirinin kardeşidir. Bu hüküm hepsini içine alan geniş bir anlatım.